Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte seslendireceğiz. Brr brr, çibidi dom dom yes yes çibidi w w w yes. Dom yes yes dom yes yes skibidi dop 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 dop. Skibidi dop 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 yes skibidi dop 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 yes skibidi dom skibidi dom skibidi dom dom dom. İni mini tini zin ah. Aa. İ gıs gıs mavi cık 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 seniyorsun. Aa. Nom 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 yes. Gel lan buraya, seni yiyeceğim. Plank. O beni ameno gurasai. Prçibidi dom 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 yes yes şibidi şibidi dom dom dom. Yes şibidi dom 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 yes yes. Patron easy busy tizi nigi doga po. A imi gini dom. Dom yes yes dom yes yes dom yes yes dom yes yes skibidi dop dop dom. Skibidi dop dop dom. Dom yes yes dom yes yes dom yes yes. Skibidi dop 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 yes. İni mini tenisin tabi ben raşi bakım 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 bakım. Dur şibidi dom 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 yes. Gel la bura. Haydi la. Ne bakıyorsun lan sen yerin bak. He he. İki sifonluk canım var anca. Aa. Aa aa aa. Pırışibidi dom dom pırışibidi dom dom pırışibidi dom dom. Aa aa aa. Lan bu ne ya? Kameraman ordusu en iyisidir. En iyi ordu Skibidi Toilet ordusudur. Ez, diğerleri eziktir. Pırşibidi dom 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 yes. Dom dom yes. Dom dom yes. Aa. Hayır hayır hayır. Aa. Skibidi skibidi dop dop dom yes. Gel lan buraya. Yakalayacağım sizi. Skibidi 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 bam mama. <laughs> Yüce Tanrım, bize şifa verin. Yükseltin bizi, güçlerimizi. Ne olur Yüce Tanrım. Ne olur. Help me up, open the door. Koş koş koş. Am nam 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 nam. Seni ne yiyeceğim, gel buraya. Allah be. Aa.
Oldu oldu bence. Gıs gıs mavi cık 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 seniyor seniyor seniyor. İkiliyiz biz, ikilileriz. Biz ikiliyiz, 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 ikiliyiz. Üçlüyüz, üçlüyüz. Aman aman. Ah. Ana. Aa, aa, aa. Çat. Lan boynumu kırmadan yapsaydım bari. Çıkıp bir de çık bir de. Dom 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 yes. Lan kaçın kaçın, ışını saçıyor. Ben kaçtım tamam. Gel buraya, seni yiyeceğim. Gıs gıs ben ve çık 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 seniyor seniyor seniyor. Vık çık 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 seniyor. Ah. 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 Hadi eyvallah. Hadi ben geldim. Vık çık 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 seniyor seniyor seniyor. Ver şibidi dom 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 yes şibidi W nip nipşt. Terminatörüm ben. Eni benim. Gıs. Şibidi şibidi şibidi. Lan tek benim lan zenci tuvaletim o. A. Skibidi dop. Hayır. Şuraya git evladım. Neler varmış neler bir bakalım. Ne ne çeviriyormuş lan? Sıkıbidi sıkıbidi sıkıbidi. Sen misin Cahuz? Anam o neydi? Tövbe bismillah. Şş, sessiz ol sessiz. Üçlü roket tuvalet var. Anam ders öğretiyor onlara. Biz de ışınımızı atalım işimiz bitsin. Güçlüleri alt etmiş oluruz. Hayır olamaz. Planımız başarısız. Geliyorlar. Hayır kaç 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 sen kaç. Bırışı bir de dom dom pır. Aa. Ya bir gidin. Siz, aa. Kalma doyulsun ben askerim. Çat. Bırışı bir de aa. Şibidi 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 şibidi. Anam anne. Selamun aleyküm kardeş. Aleyküm selam. Oh be ne güzel yiyoruz. A triples'a karşı. Ah öyle vurun. Gel an anne. En son en güçlüleri. Şöyle alayım kafanı canım. Öyle öyle. Ah ne güzel be. Güzel. Çık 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 çık. Gıs gıs mavi çık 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 seniyor seniyor. Ama boss toilet'la kavuşacağım. Pırışibidi pırışibidi.
Pır şibidi pır şibidi. Çık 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 çık. Aa. Hayır, olamaz bu. Hemen kaçmalıyım. Pır şibidi. Ve a a. Şikbidi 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 ana anne anne. Aa, öyle vurmayın. Bu kim lan? Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim. Hı, hı, çek sifonu. Tamamdır, çektim. Ee, bu kim? Dom yes yes. Dom yes yes. Spiders. Dom spiderlar. Skibidi dom dom dom. Ouch. Ee, aha. Sessiz ol, sessiz. Aa. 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 Yes. Skibidi dom dom yes yes. Ah sana. Dom. Gıs gıs mavi çık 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 seniyor seniyor seniyor. Brr şibidi dom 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 yes. Aa, bence gidelim biz. Brr şibidi şibidi şibidi. De. A B Ya. Gıs gıs bık çık çık. Ay yardım et dostum. Alsana. Alsana. Şimdi intikamımızı alacağız. Ah. Kardeş selam aleyküm. Aleyküm selam. Şimdi şarkı açıyoruz. Pır Dilo. Aa, Wafer'lar gelmiş. Yeni ekibe katıldınız galiba. Biz M O B S deriz. Kulaklığını tak bence dostum. Evet, bence de. It's mini. It's rainy tacos. Go go hako. Aha yaptık. Gel lan buraya çat. Ne var? Ee, ee. Sana sokarım şimdi. Ah. Ah. Ah, dur, brr, şibidi dom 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 dom. It's rainy tacos. Dur şibidi dom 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 dom. Yes. View. It's rainy tacos. Brr şibidi dom dom. It's rainy tacos. Brr şibidi dom. It's rainy tacos. I wanna touch tacos. It's rainy tacos. Aha şöyle gidelim. Ne var burada bakalım. Lan bir zenci ben varım sadece.
Onlar varmış, bir bakalım. Aa, orta ile giriş yaptık. Çat. Aa. Evet, başardın. Ne olduğunu baktık. Şimdi pıttık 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 yep yep yep. Ama ben küçüğüm sadece, ben kimseyi yenemem. Sen yenersin tabii ki de ya. Ben gidiyorum kamerama saldırmaya. Git bakalım. Aa. Aa. Çıl. Çılak. Aa. It rains tacos. It rains tacos. Dynamite taco. Şikibidi şikibidi dom dom yes ka. Dum dom. Skibidi dop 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 yes. It rains tacos. Ah. Kaç ah. It rains tacos. I wanna time was. Aa, kaçmalıyım hemen. Hayır, gel lan buraya. Ah. Ah. Brr, şibidi dom. Brr, şibidi dom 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 dom. Ah. But it rain dom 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 dom. It rains dom dom dom. Yes, it rains taco. Yes, tuvalet ayakkabılarım güzel. Yeah. It, it rains, it rains, it rains. Piu piu piu. Aa, en güçlü benim. Fiu. Lazerler çıkartıyorum. Iu. Aa, wolf. It rains tacos. Brr, şibidi dom. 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 Hey hey. Şimdi seni ele geçireceğiz. It anne. Aa. Güzel iş çıkardın evlat. Aa. O ne ya? Pire pire pire. It rains da pr şibidi dom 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 yes. Pr şibidi dom yes. Dom dom yes yes dom dom yes yes. Pr it rain tacos. Dom yes yes pr dom yes yes. It rain tacos. It rain tacos. I wanna touch to me. Dom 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 yes şibidi w nip nip şt. W W W W dip dip.
otuzuncu bölüme kadar geldik. Gel lan. Eee, e, aa, hayır. Olamaz. Hemen kaçmalıyım. Hemen kapıyı kapatın. Tamamdır, kapattık çoktan. Saklayın. Aa, ah, öyle vurma. Hayır, öyle olmaz. Hadi kaçtık, yakaladık be. Yes. It's raining tacos. I wanna touch to me. So. Yeni plazma tan silahımız bunları etki et, yeni silahımız etki güzel iş çıkardı. Üçüncü denememiz güzel. Bu it's raining tacos. Hayır, hemen düzelt, düzeltecek kadar güçlü mü? Değilmiş. Hemen al silahı, ben yok gidiyorum, bay bay. Hayır, kaçmalıyım hemen. Kaçmalıyım. Dom. Ah be, kaçtık. Çık çıkmasın sakın. Tamamdır. Aa. Oh be. Sonunda saklanabilecek de Wolfer'ı kaybettik. Bu ne ya? Sen oyun mu oynuyorsun? Saldırmak yerine. Ya. Brışibidi dom dom. Brışibidi dom dom. Google Play. Bunu geçelim arkadaşlar. Aha, plazma adamımız geldi. Brışibidi İsrailiz, brışibidi İsrailiz, brışibidi İsrailiz. He ha ha ha. Gel. Aa. Dur, e, e, e. E. Dur, seni yiyeceğim. Aa. Yemezsin bizi. Güzel iş çıkardın. Yeni plazma tankımızla bir şeyler deneyeceğiz. Sikibidi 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 sikibidi. Nom dom dom yes yes yes. Aa, ne oluyor be? Adam. Aa, le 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 le. Ça aa. Öyle vurmasaydın be adam. Akciğer itreni tacos. Artık şarkı için. Ha ha he ha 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 ha. Brşibudu dom dom. Artık biz yenebiliriz sonunda. Hayır. Bizi yenemezsiniz. Ah. O kadar da büyük güçlenmemişsindir. Plazma mı ne? Göz göz baby çık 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 seni seni seni. Dom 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 yes. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar neyse videoyu bitirelim, tersten oynatılıyorlar. Herkese görüşürüz.